Al kız, mısır patlattım.
Yok kız yemem, kilo yapıyor.
Anam. Ana, kız Cafer arıyor. Alo?
Alo, Balçiçek Hanım merhaba, ben Cafer.
Ay tanıdım, tanıdım. Buyurun, hayırdır bu saatte?
Şimdi yani biraz önce Kobra ile konuştum da ben. Kendisi bugün izinli olduğu için işe sizi benim götürmemi istedi. Yani tabii sizin için de uygunsa.
Ay tabii tabii uygun, ne demek?
Şey düşündüm ben bir de. Madem bir iki saat vaktimiz var şimdi, bu süreyi benim evde geçirelim birlikte diye düşündüm.
Nasıl yani?
Ha, yok yok, yani yiyecek bir şeyler hazırlamıştım da ben. Beraber bir yemek yeriz dedim.
Ay olur tabii ayol. Ben de tam acıkmıştım.
Tamam o zaman, bekliyorum sizi. Görüşürüz.
Tamam, hadi bay. Ben gidiyorum Kadriye teyzem. Cafer beni yemeğe davet etti. Hazırlanmam lazım. Ay ben böyle bir sofra beklemiyordum.
İsterseniz kaldırayım mumları.
Ay yok canım yok, olur mu öyle şey, oturun. Ay ben mum ışığına bayılırım.
Kırmızı seversiniz inşallah.
Kırmızı benim en sevdiğim renktir.
Ben şaraptan bahsetmiştim.
Ay ben kırmızı şaraba da bayılırım.
İçelim o zaman birer kadeh.
Akşama benim sahnem vardı ama.
Bir kadehten bir şey olmaz herhalde.
Hadi içelim o zaman, madem almışsınız.
Sağlığınıza.
Ay sizin de.
Ben yemekleri getireyim.
Oldu. İşte annem söylerdi, babam çalardı. Sonra bunlar bir gün iş güç deyip çekip gittiler. E ben de anneannemin yanında kaldım. E kadın da gelmiş mi 80'ine? E bir iki sene sonra da kadın cortlamasın mı?
Cortlamak ne demek?
Anam yani nalları dikti avaya, tahtalı köye gitti senin anlayacağın.
Ha, başınız sağ olsun.
E ben de kaldım böyle bir başıma ortada, ne yapayım?
Sizinkiler? Yani anneniz, babanız.
Oo, uçtular uçtular.
Onlar da mı öldü?
Ay yok be, ne ölmesi, Amerika'ya uçtular.
Ha.
E ben de telefonda duyardım seslerini ama bir 10 yıl öncedir herhalde.
Ne güzel.
Anam ne güzeli be, kaç yaşımda bir başıma kaldım diyor.
Yo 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 hayır. Yani bunca zorluğa rağmen başarılı biri olmuşsunuz.
Ha.
Takdir ettim doğrusu.
Vallahi ben de seni takdir ettim Cafer Beyciğim. <laughs> Yani böyle ömrümde lezzetli plaki yemedim.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Bir kadeh daha.
E hadi içelim ya. Ay ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ay saat geç oldu. Beni de mekandan beklerler.
Hay Allah, ne güzel de oturuyorduk.
Öyle de işte.
Tamam, ben bırakayım sizi. Bir saniye bekleyin, üstüme bir şey alayım. Ben hazırım, buyurun.
Otur Cafer, otur.
Niye? Gitmiyor muyuz?
Yok anam, gitmiyoruz. Ben kendime kafa izni verdim. Patronu ararım, hastayım hastayım derim, bir şey uydururum. Otur sen.
Sahneye kim çıkacak peki?
Aman bizim orada tuvaletçi Kadife abla var. O çıksın. Onun da sesi güzel.
İyi. Yani siz öyle diyorsanız.
Ay tabii ayol. Böyle güzel plaki bırakılıp gidilir mi? Aa, çok güzel olmuş vallahi, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Ay bak duydun mu, sesler geliyor.
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Gördün mü başımıza gelenleri?
Ne var be Kadriye teyze, beraber şarkı söylüyorlar.
Bana ettiklerin az mı gelecek?
Gece gece beni de ayaklandırdın kız.
Yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykulardan kaldırma
Neymiş o gece gece şarkı söylemek? Ben kapıyı çalacağım çağıracağım. Balçiçek gitsin evine.
Kadriye teyze bir dur.
beni. Seviyorum diye kandırma beni. Ay kız sana da. Ay senin de sesin pek güzelmiş be.
Yok canım, sizinkinin yanında lafı mı olur?
Hani biz bu sizi bizi ortadan kaldırmıştık?
Ne yapayım, alışkanlık işte.
Ay neyse ben gideyim artık.
Ya çok özür dilerim. Yani benimkisi dediğim gibi alışkanlık işte. Yoksa ben de sizinle, aman yani seninle daha işte daha samimi.
Ay yok ayol, ben onu demek istemedim. Geç oldu artık, gitmem lazım. Hem zaten sen bana güven veren birisi olmasan ben buraya gelmezdim ki.
Ama iyi ki geldin.
Ay vallahi kız. İşten de kaytardık. Güzel zaman geçirdik ha.
Evet. Bir daha yapalım olur mu?
Ay, olur. Yaparız.
Tamam.
Ay. Neyse ben gideyim artık.
Tamam. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Bıraksana beni.
Asıl sen bırak milletin peşini.
Bırak çağıracağım diyorum sana.
Ne istiyorsun be Kadriye
Bırak.
Ay çok
teyze?
Rica ederim.
kibarsınız Cafer Bey.
<laughs> Buyurun.
Ay ya Gülnaz ya bırak.
He, sen bir...
Bırak dedim.
Hayırdır siz bu saatte?
Geçiyorduk.
Uğrayalım dedik.
A geçiyordunuz.
Hı hı, geçiyorduk, geçemedik kaldık. Kadriye teyze merak etti de bakalım dedik. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz diye.
İyi akşamlar Cafer Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Cafer Bey. Çok teşekkür ederim her şey için. Görüşmek üzere.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Yürü yürü yürü. Buraya kadar çocuk gibi takip etmişler beni ya.
Seni düşünen de kabahat.
Yürü be üf.